Doğanay'ın pası Enes Ata. Enes şu şans aramıştı. Enes de hala top. Enes. Enes şimdi şutunu çekmişti. Savunmadan döndü. Doğanay bu kez. Doğanay kaleye. Doğanay'ın vuruşu top ağlarda. Doğanay. Enes. Enes şimdi şutunu çekmişti. Savunmadan döndü. Doğanay bu kez. Doğanay kaleye. Doğanay'ın vuruşu top ağlarda. Arslan Doğanay girdi araya. Gökhan. Sol kanatta Gökhan. Gökhan Erkan karşısında. Doğanay'a pası. Yunus. Tekrar Doğanay ceza sahasında. Doğanay, Doğanay, Doğanay'ın vuruşu gol oluyor. Erkan karşısında. Doğanay'a pası. Yunus. Tekrar Doğanay ceza sahasında. Doğanay, Doğanay, Doğanay'ın vuruşu gol oluyor. Kaptan Barış. Doğanay. İki rakibinin arasında. Doğanay. Doğan orta sahada top kapma mücadelesi. Çağrı bıraktı. Doğanay yerde faul. Mehmet bıraktı Doğanay. Doğanay'ın pası Şahin hareket. Bir kez daha savunma. Topun sahibi Antalyaspor'da. Emre. Doğanay araya girdi. Doğanay. Mehmet. Umut bıraktı. Top kaybı. Doğanay güzel bir pas savunma arkasına. Enes Ata bıraktı. Çağrı. Doğanay bıraktı. Enes Ata geriye oynadı. Doğanay. Doğanay şık hareketler. Doğanay kaleye Ahmet. Enes Ata kendini gösterdi. O Doğanay'la oynadı. Doğanay'dan hücuma destek veren Doğanay geriye aşırmıştı. Emre o bölgede. Kısa düşen top tekrar Doğanay. Doğanay yerde faul. Doğanay vücut çalımıyla sıyrıldı rakibinden. Doğanay'ın pası Şilan'ın tacı. Doğanay. Doğanay kurtardı. Oyun devam etti. Doğanay çevirdi içeri. Enes Çağrı. Doğanay kaleye baktı. Şutunu da çekti. Yandan dışarı gitti. Mehmet'ten dönen top. Doğanay. Şimdi sağ kanada Şahin. Karşısında bir pası Yunus'a. Araya girdi Antalyasporlu oyuncu. Oyun devam ediyor. Doğanay şık hareketler. Doğanay. Nan.
Doğanay. Kenan. Doğanay. Barış. Doğanay yerde. Saruhan. Burak kaptırdı. Doğanay. Doğanay. Şimdi Talha. Güzel pas. Emirhan. Doğanay. Yunus. Doğanay. Çağrı'dan tekrar Doğanay'a. Doğanay sağ kanada Şahin'e doğru. Çağrı. Şimdi Doğanay. Yunus. Doğanay. Pası sol kanada Mustafa Ün. Duvar pası Barış. Doğanay. Güzel paslaşma. Ceza sahası. Doğanay. Doğanay girdi araya. Doğanay'ın uzun pası Enes Ata kovalıyor. Enes ceza sahasında. Şahin bıraktı Doğanay. Enes Ata destek bekledi. Şahin. Doğanay. Kenan. Güzel bir pas Yunus'tan Doğanay. Doğanay ceza sahasına. Doğanay karşı karşıya. Doğanay vuruşunu yaptı. Top ağlarda Doğanay Kılıç. Bir güzel bir pas Yunus'tan Doğanay. Doğanay ceza sahasına. Doğanay karşı karşıya. Doğanay vuruşunu yaptı. Top ağlarda Doğanay Kılıç. Çağrı. Doğanay o noktada bir üçgen oluşturdular. Şimdi Doğanay yine Batuhan'da kaldı. Batuhan Kılıç. Baskı Doğanay'dan yetişebilecek mi? Yetişe. Doğanay aktardı pasını. Enes Ata gol pozisyonu. Enes onun pası. Enes Ata ceza sahasında bıraktı Doğanay. Doğanay'ın pası Çağrı. Çağrı güzel bir pas Doğanay. Ara pası Enes Ata gol pozisyonu. Enes karşı karşıya. Enes, Enes, Enes. Mustafa. Doğanay. Şahin yaptı ortasını. Savunma, dönen top. Doğanay şu şansı. Doğanay'ın vuruşu ve gol. Doğanay Kılıç. Savunma, dönen top. Doğanay şu şansı. Doğanay'ın vuruşu ve gol. Doğanay Kılıç. Yine Şahin, Doğanay duvar pası. Tekrar Şahin güzel. Enes'in pası. Doğanay güzel hareketler. Pasını da verdi. En Çağrı ile paslaştı. Enes'in pası. Doğanay güzel hareketler. Pasını da verdi. Enes. Kenan'dan Doğanay.
Sol kanada Barış Çar. Kaan'dan önce Mehmet bıraktı şimdi Doğanay. Doğanay'ın pası Şahin ceza sahası. Yasin. Doğanay kaptı o topu. Pasını da aktardı.
Fake.
Yunus. Doğanay. Sağ kanatta Mustafa Acun hareketliliği. Şimdi Haluk. Ferdi. Kaptırdı top Ferdi şimdi Doğanay. Mustafa Acun'a gönderdi. Furkan. İki rakibin arasından çıkamadı. Mehmet. Doğanay. Ferdi karşıladı. Haluk. Tekrar Haluk. Bırakmayan Doğanay. Erhan. Karşılayan Anıl. Doğanay bıraktı. Furkan geriye. Uzaklaştıran Anıl. Çağrı. Enes Ata ileride. Ona doğru. Enes. Murat mücadelesi. Enes. Taç. Erdem. Doğanay kaptı o topu. Furkan Soyalp. Yine kaleye doğru. Ozan bıraktı. Oğulcan. Çağrı. Doğanay. Mustafa Acun tekrar Doğanay. Doğanay'ın pası. Furkan. Offside yok. Furkan gole gidiyor. Furkan karşı karşıya. Furkan. Furkan Soyalp. Fırat top kaybı. Çağrı. Bir top kaybı da ondan. Fırat. Doğanay. Sakatlık geçiren bir oyuncu var Sakaryaspor'da. Oyun devam etti. Doğanay. Şimdi Enes Ata. Ahmet. Erhan'dan Yiğit. Erhan kaptırdı topu Doğanay ancak faul dedim. Doğanay. Gökhan'la paslaştı. Tekrar Doğanay. Şahin. Ceza sahası içi gol pozisyonu Doğanay. Doğanay. Topu ağlara gönderiyor. Doğanay. Sakaryasporlu oyuncularda kaldı top şimdi. Doğanay girdi araya. Doğanay. Furkan Kesikbaş. Furkan. Şimdi Oğulcan. Mert.
Doğanay. Şahin. Şahin. Geriye oynadı Mert. Doğanay. Tan kaptırdı Doğanay. Doğanay gidiyor. Doğan savunmadan döndü. Doğanay. Doğanay yerde kaldı. Yunus. Doğanay. Doğanay yerde, faul. Yunus. Doğanay. İki rakibin arasında kaldı. Faul. Enes. Doğanay'a bıraktı. Doğanay. Enes. Doğanay ceza sahası. Gol pozisyonu. Doğanay açısını kaybetti. Kenan. Doğanay. Çağrı. Yunus. Doğanay. Pası Yunus. Emirhan. Kenan. Doğanay. Çağrı. Emirhan. Şimdi Doğanay. Pası Emirhan'a. Dönen top. Doğanay. Çağrı'ya doğru. Yunus. Doğanay. İki rakibinden sıyrıldı. Doğanay. Emirhan. Doğanay. Doğanay'ın pası Mustafa Acun. Ceza sahası. Mert. Doğanay. Güzel bir Mert. Doğanay. Güzel bir Doğanay. Doğanay. Oğuzhan top tutuyor. Şimdi ona doğru. Ay. Furkan'la oynadı. Anıl. Şimdi Doğanay. Doğanay. Bırakmadı mücadeleyi. Aktardı pasını. Doğanay. Doğanay güzel hareketler. Doğanay. Doğanay güzel hareketler. Spor karşısında. Şimdi Doğanay. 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 Kartal. Topu kapan Doğanay. Şimdi Şahin koşu yoluna.
Doğanay. Sırlı rakibinden pası. Mehmet'in pası Doğanay. Doğanay sırlı rakibinden. Keza Mert. Doğanay. Doğanay ceza sahasında. Son çizgi. Çevirdi içeri. Enes Ata. Yerinde müdahale savunmamızdan Anıl. Doğanay. Şimdi Mustafa Acun. Yunus. Doğanay. Enes'in pası. Doğanay yerde kaldı. Batuhan. Doğanay topun sahibi. Doğanay. Doğanay'a yapılan hareket faul. Bir de kart çıkıyor. Murat. Doğanay. Doğanay. Sol kanada Çağrı. Doğanay. Gökhan. Doğanay. Sağ kanada Mert. Doğanay. Doğanay iki rakibin arasından çıktı. Doğanay sağ kanatta şimdi Şahin'e doğru. Şahin Mehmet. Doğanay. Tekrar Çağrı. Doğanay. Ara pası Mustafa Acun ceza sahası. Doğanay. Savunma arkasına Enes Ata. Ali. Ali'ye baskı Doğanay'dan. Doğanay kaptı topu şimdi. Aktardı pasını. Mert. Doğanay. Enes bıraktı. Doğanay. Güzel bir pas. Ceza sahası. Araya girdi gene Mehmet. Doğanay. Doğanay'ın pası ceza sahası. Topuk pası. Topu Furkan'ın pası. Çağrı. Doğanay. İlk rakibini sıyrılmayı başardı. Aktardı pasını Furkan. Doğanay yine Mert kendini gösterdi. Ona doğru. Mert. Doğanay. Baktı ceza sahasına. Şimdi gönderdi. Şimdi Ali. Ali'den top kaybı bu kez. Doğanay. Onun pası Mustafa Acun. Çağrı. Doğanay. Yerde kaldı faul. Anıl. Doğanay.
Arda uzaklaştırdı. Çağrı'nın pası. Doğanay güzel bir harekette sığırdı rakibinden. Doğanay. Doğanay baktı kaleye, vuruşunu yaptı kaleci Evren ve korner. Çağrı'nın pası. Doğanay güzel bir harekette sığırdı rakibinden. Doğanay. Doğanay baktı kaleye, vuruşunu yaptı kaleci Evren ve korner. Doğanay. Doğanay son çizgi içeri çıkardı. O noktada vuruş geldi. Top ağlara gitti. Savunmamıza takıldı. Şimdi sol kanada uzun bir top. Doğanay. Doğanay. Yanındaki Mert oynadı. Tekrar Anıl. Doğanay. İkili sıkıştırma Doğanay'a. Aktardı pasını şimdi. Mert.
İsabetli. Mert'in kontrolü iyi. Hemen oynadı Doğanay'a doğru. Doğanay'ın ortası. Göğüs pas. Mert. Doğanay.
Doğanay. Üç rakibin arasında aktardı pasını. Batuhan Barı. Doğanay. Doğanay. Güzel hareketler. Doğanay aktardı pasını. Doğanay. Ceza sahasında. Yokuş. Doğanay bekletmeden Çağrı'yla oynadı. Emirhan. Doğanay. Sağ kanat. Doğanay. Doğanay'ın önünde kaldı yine. Şimdi onun pası. Ertuğrul. Doğanay. Sağ kanatta Emirhan. Doğanay. Barış. Doğanay bıraktı Kenan. Tekrar Doğanay. Kenan. Doğanay. Emirhan topla buluşturamadı. Sol kanattan geliyor. Mesut'la Kasımpaşa. Doğanay'ın müdahalesi yerinde. Doğanay. Son dakikalarda artık topla daha çok oynuyor Bursaspor'umuz. Çağrı. Mehmet yeniden kazandırdı Doğanay'a. Doğanay'ın pası. Yüksel. Şimdi Doğanay. Doğan Doğanay. Sol kanatta Gökhan top istedi. Şimdi ona doğru. Gökhan Yüksel'le çıkıyor. Yarı sahasından Trabzonspor. Doğanay.
Yerden. Şimdi uzaklaştırdık o topu. Gökhan. Gökhan gidiyor. Pasını aktardı şimdi. Pası Barış. Doğanay. Tekrar Barış. Doğanay. O bölgede bir üçgen kurmuştu. Gökhan'ın ortası. Bu topu. Dönen top. Doğanay. Gökhan Karataş. Gökhan. Pası Barış. Doğanay. Tekrar Barış. Doğanay. O bölgede bir üçgen kurmuştu. Gökhan'ın ortası. Gökhan'dan önce kafayı vuran Abdullah. Şimdi Doğanay. Yüksel. Doğanay kaptı topu. Doğanay. Gökhan. Güzel pas. Enes. Serkan. Mert. Doğanay. Pasında Enes, Enes Ata. Enes şu şans aramıştı. Enes de hala top. Enes. Enes şimdi şutunu çekmişti. Savunmadan döndü. Doğanay bu kez. Doğanay kaleye. Doğanay'ın vuruşu toparlarda. Doğanay. Güzel bir Arslan. Doğanay girdi araya. Gökhan. Doğanay. Sol kanatta Gökhan. Gökhan Erkan karşısında. Doğanay'a pası. Yunus. Tekrar Doğanay ceza sahasında. Doğanay, Doğanay, Doğanay'ın vuruşu gol oluyor. Doğan. Mehmet'ten Melih. Top kaybı Doğanay. Doğanay şimdi. Şahin destek verdi. Şahin. Şahin. Barış bıraktı. Doğanay. Şimdi Doğanay yine. Doğanay baktı ceza sahasına. Doğanay. Oyun yeniden başladı şimdi. Doğanay. İlk rakibinden sıyrıldı. Doğanay yerde kaldı. Sert bir hareket yine faul. Murat, Sinan, Tamer, Dorukhan, Mehmet, Aykut, Furkan, Fatih ve Furkan Karabatak on bir ile Mehmet, Doğanay. Onun pası Gökhan. Kısa düştü pası. Doğanay araya girdi. Doğanay. Doğanay ceza sahasına doğru. Dönen top. Doğanay. Gökhan. Tekrar Doğanay. Mustafa Seyim'e doğru. Doğanay. Enes bıraktı. Tekrar Doğanay.
Şimdi top kaybı. Doğanay aktardı. Top kaybı. Doğanay. Doğanay. Doğanay'ın pası. Şimdi sol kanatta Mustafa'nın topla buluştu. Mustafa ceza sahası. Mustafa. Şimdi savunmamız o bölgede topun sahibi. Doğanay'ın pası. Mustafa Sevim. Kapıyı şimdi savunmamız o bölgede topun sahibi. Doğanay'ın pası. Mustafa Sevim. Tayfun. Yine savunmamız dikkatli. Çabuk çıkıyoruz şimdi yine Doğanay. Mustafa Sevim bıraktı. Doğanay. Doğanay yerde kaldı. Faul. Pası Mustafa Sevim. Bekletmeden Doğanay'ı düşündü. Doğanay. Doğanay. Şimdi Gökhan'a doğru. Gökhan topla birlikte ilerliyor. Yatarak müdahale. Taç. Alkış alıyor Doğanay'ın bu mücadelesi. Yatarak müdahale. Taç. Alkış alıyor Doğanay'ın bu mücadelesi. Mehmet oldu. Mustafa Sevim bekletmeden Doğanay. Doğanay iki rakibinden sıyrıldı. Doğanay yerde kaldı. Faul. Barış'tan Doğanay'a. Doğanay güzel bir hareketle sıyrıldı rakibinden. Onun pası. Barış'tan Doğanay'a. Doğanay güzel bir hareketle sıyrıldı rakibinden. Barış'tan Doğanay'a. Doğanay. Tekrar Doğanay. Yok, ikinci hareket. Tekrar geriye aktardı pasını. Şimdi Doğanay. Doğanay. Ceza sahası. Doğanay. Doğanay uzakta Gökhan. Doğanay. Çabuk çıkarsak etkili olabiliriz. Sol kanada doğru. Şimdi Emirhan.